Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ben Yiğit bu arada arkadaşlar. Yine YouTube'a geri döndüm bildiğiniz üzere arkadaşlar. Hemen şimdi oyunumuza geçiyoruz. Yine aynı hemen bir önceki videodan e, sonra bu videoyu yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evleri falan yakmıştık bir önceki videoda, Wither her yeri mahvetmişti. Özetlemek gerekirse şimdi arkadaşlar bu videomuzda ne olacak diye sorarsanız bu videomuzda golem yapacağız. Golem yapıp golemleri şehre alacağız. Hepsini bir bir, bir, bir öldüreceğiz arkadaşlar teker teker. Teker teker bir bir öldüreceğiz. Dediğim gibi. Bu golemi yapmak için arkadaşlar bir tane demir bloğu, bir adet demir bloğu, bir adet de bal kabağı gerek arkadaşlar. Ee, şöyle hemen bunları da aynı Wither gibi şöyle koyuyoruz demir bloklarını. Bunun üç yerine değil bir tanesine, bir tane yerine bal kabağı koyuyoruz ve golem oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir daha koyalım. Nasıl? Şöyle bir daha. Ve şöyle koyduğumuzda bundan bir sürü oluşturacağım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda da kardan adam yapacağım arkadaşlar. Kardan adamları da koyacağım. Köyün içine kar yaparlar her yeri. Ve bundan birçok oluşturuyorum. Ben bayağı bir oluşturulacak. Çok oluşturursak daha iyi olur. Bak balçıkları falan dövüyorlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben videoyu çekiyorum. YouTube attığımda video böyle kasıyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Normalde bilgisayar yüz F P S'in altına zor zor, zor zor düşüyor arada sırada bir. Böyle çok e, şey canavarların yanlarına falan yaklaştığımda böyle kalabalık yerlerde bile yüzün altına zor bela düşüyor arkadaşlar. altmışa falan. Ama arkadaşlar videoyu çektikten sonra niyeyse kasıyor gibi görünüyor bilgisayar. Ama normalde kasmıyor. Şu an mesela arkadaşlar ben çok rahat oynuyorum. Hiç kasmıyor. Ama arkadaşlar niyeyse işte videoyu çektiğimde programdan dolayı mı artık O B S Studio ile videolarımı çekiyorum arkadaşlar. Programdan dolayı herhalde. O yüzden kasmalar gibi bir şeyler oluyor. Şöyle tek atıyor arkadaşlar. Bu kılıç aşırı güzel ya. Kılıç çok iyi bir kılıç ya. Golemi de salalım da bunları bir dövsün. Bu balçıkları. Golem zaten hepsini döver de. Yani en son bal kabağını koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Yapıyoruz, yapıyoruz. Ondan sonra bal kabağını koyuyoruz. Golem oluyor.
on saniye zaten. Kaç tane aldım? Hepsi dalıyor gördüğünüz gibi balçıklara. Balçıklar zaten onları öldüremez. Mümkün değil. Böyle birkaç tane daha golem yapalım. Balçıklarla kavgalarını izleyelim arkadaşlar. Golem yapışım bile hızlandı arkadaşlar böyle demeyince. Bu şekilde golemlerimizi yapacağız. Of, hepsini öldürmüşler ya. Köyde kaç tane golem yapmışız toplamda? üç, dört, beş tanesi burada. altı oldu. yedi. yedi arkadaşlar. Şurada da olması lazım. sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmiye kadar yapmışız işte arkadaşlar toplamda. Bayağı bir yapmışız ya golem. Yeter bence arkadaşlar. Şimdi bunları kesmenin zamanı. Golemi bile zor öldürüyor arkadaşlar bir tane. Ama arkadaşlar en iyi kılıç olduğu için golemi canlandırıyor. Yani iki oluyor canlandırıyor. Ama ladder'daysanız golemler size hiçbir şey yapamaz. Direkt seviye gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kılıç. Arkadaşlar yukarıda tıklama C P S'im var, görünüyor. Sıfır yazıyor şu an üst, üst sol, sol üst köşede arkadaşlar. Şöyle yaptığımda C P S'e on C P S, on bir C P S'e kadar çıkabiliyorum. Bayağı bir C P S yapabiliyorum. Elimle tıklıyorum arkadaşlar. Burada hile falan yapmadım. Mouse acayip hızlı tıklıyorum arkadaşlar. Golem ona, ona rağmen zor, zor ölen bir şey arkadaşlar. Şimdi ben gidip hemen şu golemi öldürmek istiyorum. Oo, on bir C P S'e kadar gördüm arkadaşlar en son.
Golemler ölmüyor arkadaşlar. Çok zor ölen bir şeyler. Bu kılıç bile dokuz buçuk saldırı hasar olduğu halde zor bela golemleri öldürebiliyor. Hemen bu videoyu attıktan sonra da arkadaşlar gidip kardan adam videosu çekeceğim. Sonra e, Nether'a gitme videosu çekeceğim. Sonra da cehenneme gitme videosu çekeceğim arkadaşlar. Bunları çekip atacağım YouTube'a. Gece oldu ya. Şöyle yapıp mesela arkadaşlar buradan chat yazılmıyor arkadaşlar. Hileler kapalı herhalde. Game mode sıfır yaptım mı? Bilinmeyen komutların listesi için help yazın diyor arkadaşlar. Mesela ben gidip buraya şöyle slash help yazdığımda size bir şeyler çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar işte golemin spawn'ı, öldürülüşü. Golemlerin hepsi bitti herhalde arkadaşlar. Ne ara bitirdik anlamadım ben. Hepsi bitmiş gibi görünüyor şu an. Şurada bir tane var sanki. Evet var. Arkadaşlar game mode sıfır yapabilsem Survivor'da öldüreceğim de şu golemleri. Ama yapamıyorum arkadaşlar ya. Durun bakalım bir. Şimdi şöyle şöyle yaptık. Game mode bir yazdığımızda çıkmıyor arkadaşlar, olmuyor. Bu şöyle arkadaşlar Survivor'da da öldürürüm arkadaşlar. Golem falan fark etmez. Golem falan hiç fark etmez arkadaşlar. Direkt ben bunu, yani bu kılıç olsun, Survivor'da bile öldürürüm yani. Hiç fark etmez. Arkadaşlar geçmiyor ya. Hileler kapalı herhalde. Ah, Survivor oldu arkadaşlar. Nerede o golemler? Şimdi golem yok herhalde arkadaşlar ya. Şimdi golem yok ya. Niye golem yok ya? Golem yok Allah'ım. Creeper'ı direkt bitiyor arkadaşlar bu ya. Şöyle hemen öldürüyor. Ve arkadaşlar şurayı yakalım. Ya zombi arkadaşlar. Hemen Hiç acımıyor arkadaşlar. Velet geliyor arkadaşlar. Hemen öldürdük. Onu öldürdük. Hepsi gitti arkadaşlar sonunda. Ve beni arıyor ya. Golem yok arkadaşlar şansımıza ya. Arkadaşlar durun. Hemen şeye geçelim. Creative'e geçtim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar elimde bir tane demir bloğu var. O yüzden yapamıyorum. Survival'da bir tane hemen bitireceğim. Ve bir tane golem ürettim. İnşallah golem de gelmedi ya. Bir tane daha üretelim arkadaşlar. Yanmasaydı. Neyse arkadaşlar ikisine karşı bir ve bir meydan okuyacağım bakalım. Bak nerede? Süper, tamamdır. Şimdi gittiler arkadaşlar, hemen onları bitireceğim. Niye bir şey yapmıyor arkadaşlar bunlar bana? Anlamadım ya. Niye bunlar bana bir şey yapmıyor? Anlamadım ki arkadaşlar niye bana bir şey yapmadıklarını. Şöyle vurayım. Hiçbir şey yapmıyorlar ki arkadaşlar. Niyeyse anlamadım ben. Tabii bir tane daha üretemiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bir adet blok olduğu için elimde. Arkadaşlar şimdi çekiyorsunuz. Ben yine saldırdım, hiçbir şey yok. Peki arkadaşlar şuradaki demir yaptım mesela saldırmak. Gelmiş okçular arkadaşlar gibi. Ne? Ne? Ne diyor?
Geldim arkadaşlar. Şöyle zombileri hemen biçiyoruz. Golemler burada. Zaten zombileri öldürmek çok kolay. Bunları hemen öldürebiliyoruz şu şekilde. Neyse arkadaşlar, hadi videomuz burada bitsin. Hemen bundan sonraki videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kardan adam videosu gelecek arkadaşlar. Kardan adam yapacağım bir dahaki videoda. Şuradan hadi uyuyalım, sabah olsun, öyle videomuzu bitiririz. Oo. Creeper patladı. Hemen biçiyoruz. Arkadaşlar bir de biz böyle elmas zırhlıyız. O yüzden pek bir şey olmuyor bize. Ama açlıktan öleceğiz arkadaşlar birazdan. O yüzden şöyle bir havuçlarımızı yiyelim. Havuçlarımızı yedik. Şimdi şöyle örümceklerimizi öldürüyoruz. Bunu da biçtik. Neyse arkadaşlar, videomuz burada son olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.